Ay geliyorlar oğlum, galiba geliyorlar. Ay evimiz bugün çok kalabalık olacak. Ay kim geliyor acaba ya? Ay oğlum deden geliyor. Beyaz Pitbull Jack. Jack hoş geldin. Merhaba. Ay oğlum deden geldi. Merhabalar Lady. Nasılsın bakalım ha? Evlat nasılsın? İyiyim dedeciğim. Hoş geldin. Ver patini öpeyim dede ya. Bayramın mübarek olsun dede. Getir. Mua. Hoş geldin dedeciğim. El öpenlerin çok olsun, çok olsun evladım. Terminatör nerede Lady? Dedeciğim ben sana söyleyeyim hemen. Mangalın baş... Yok, azizlik olmadan sizce bayramda bile GTA 5 videosu çekebileceğimizi sanıyor musunuz oğlum? Öyle bir şey mümkün mü lan? GTA 5 bayram seyran dinler mi sanıyorsunuz he? Yok. Hadi bir giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün bayram özel bölümüyle karşınızdayım. Bugün bayramın ikinci günü ve ikinci günde en sevdiğiniz serilerden biri olan yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Bayram demiyoruz, seyran demiyoruz, videolara devam. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Terminatör'ün hayatında sonunda o çok beklediğiniz şey gerçekleşiyor. Sürekli her videonun altına yazıyordunuz. Artık ne olur aile bir araya gelsin. Bütün köpekleri bir arada görelim. Bu arada Beyaz Pitbull nereye gitti? İşeyecek mi, ne yapacak o? Nereye gitti lan o? Ha yürüyormuş, pardon. Arkadaşlar sürekli diyordunuz artık bütün pitbullları görelim ve bugün nihayet istediğiniz gerçekleşiyor. Ailemiz sonunda evde toplanıyor. Bütün köpekleri bir arada göreceğiz. Bakalım nasıl bir bölüm bizi bekliyor. Hadi izleyip görelim. Vay be, hiç değişmemiş yavru beyaz bak. Evimiz. Yıllardır gelmiyoruz buraya. Özlemişim ya, özlemişim. Evimiz lan. Annem, annem lan. Anneciğim, anneciğim merhaba anne. Oğullarım Terminatör Jr ve Beyaz Pitbull Jack Jr. Merhaba anne, nasılsın, iyi misin? Ay oğullarım, oğullarım kocaman olmuş. Ay babanız sizi görünce var ya tanıyamayacak. Ay oğlum Korsan bak, bunlar sana sürekli bahsettiğim abilerin. Nasıl yani anne, bir dakika. Şimdi bu dedemle babam değil mi ya? Ama aynısı. Oha, bunlar benim abilerim mi şimdi? Abi merhaba abilerim, daha doğrusu abiler. Abiler merhaba, ben Korsan. O ne ya, bu ne lan? Enik. Yavru beyaz görüyor musun? Minnacık lan. Bir lokma. <laughs> Bakayım. Evet bu bizim kardeşimiz, kokusundan tanıdım.
Anneciğim aynı biz gibi kokuyor ya. Ya abi yapma ya. Onu yap sus lan, yaparım tabii, sıkıştıracağım bir seni. Onu yap. Anneciğim çok sevimliymiş ya bu. Ana Kaos amca gibi lan. Beyaz görüyor musun? Kaos amcaya benziyor. Tamam oğlum ya, sıkıştırma çocuğu, Allah Allah, rahat bırak. Merhabalar korsan. Ben senin büyük abin Jack Jr. İşte bile ben büyüğüm. Ben senden 2 saat önce doğdum. Olabilir ama sonuçta aynı gün doğduk, tamam mı? Ve ben senden daha büyük ve olgunum. Ne yapıyorsun bakayım ufaklık? Seninle tanışmayı çok istiyorduk ha. Terminatör, araya alıp dövelim mi? Nasıl ya? Ne demek araya? Nasıl? Şaka. Oynayam, şaka değil. Kardeşimizi dövmek bizim için gelenek. Çocuklar. Çocuklar hayır. Ya anne. Bunlar bana çok kötü bakıyorlar ya. Ya abilerim beni dövecek gibi. Abi yapmayın. Yapmayın ya, yeni tanıştık. Hayır. Hayır abi hayır. Aa dövecekler beni lan. İmdat. İmdat baba. Dede. Ya ne biçim abi kardeşsiniz siz ya. Dede. Dede yardım et. Kaos amca. Tyson amca yardım edin. Abilerim beni dövecek. Aa geliyorlar. Ya gidin ya. Lan şşt, çocuklar gelin lan buraya. Ne yapıyorsunuz? Aa yavruyu dövüyorlar. Lan şşt. Allah Allah. Bunlar senin diğer çocuklar değil mi Terminatör? Bu ne lan? Vandal lan bunlar resmen. Oynayayım lan, bunlar benim eniklerimi. Terminatör Junior'la Beyaz Pitbull Jack Junior. Oğlum bu ne lan? Ana çocuğu fena dövüyorlar harbiden. Lan şşt, erikler. Korsanı bırakın da gelin buraya lan. Dedeniz de babanızın elini öpün. Çocuğu havuza attılar babacığım. Aa kedisi düştü kerizin. Çocuklar şşt, gelin dedenizin patisini öpün lan. Allah Allah, suda boğuşuyorlar yavruyla. Terminatör oğlum, senin çocukların niye böyle değişik? Ne bileyim babacım ya, vallahi garip yani. Ay çocuklar, kardeşinizi hasta yapacaksınız ya, suya düşürmüşsünüz. Küçük o ya, onu zorbalamayın böyle. Allah Allah, siz kazık kadarsınız ya Terminatör Junior. O ne ya? Çıksana lan, çıksana erkeksin. Şş, oğlum çık bak, annemize güvenme. Ya Terminatör Junior. Ay ya oğlum gel buraya sen ya, gel. Annenin yanına gel, gel. Ya anne ya, beni dövüyorlar ya. Gel sen böyle gel, dövemezler gel. Uslu durun çocuklar. Yoksa vallahi var ya, sizi babanıza söylerim ha. Ya Terminatör ya, yardım etsene. Resmen korsanı almışlar araya. Aa siz de dizi izler gibi. Ya Beyaz Pitbull Jack, bari sen müdahale etseydin. Ya nereye diyorsun Lady? Şuna bak ya, eşek kadar olmuşlar. Lan bunlara güç mü yeter? Lan beni döverler babacım, vallahi öküz gibi olmuşlar yani. Lan şşt, gelin lan buraya, patilerimizi öpün. Neyi babacım? Pati mi? O ne ya, ben pati öpmeyi sevmiyorum ki ya. Neyse lan, gel yavru beyaz, gidelim de öpelim şu patileri.
Ya bu nedir ya? Of, pati öpmek istemiyorum ben ya. Oğlum ben bunların patilerini niye öpüyorum ya? Merhaba babacığım. Bakayım. Babacığım patin kararmış, öpmesem olur mu? Lan bana bak Enik. Bana bak, senin küçüklüğünü bilirim. Şimdi benim kadar olmuşsun diye korkuyorum senden bir tık, yalan yok ama. Vallahi patiyi bir koyarım yapışırsın ha. Öp lan. İyi ya iyi, tamam öpüyorum. Oniyam. Kömür kokuyor ya. Öpeyim dedeciğim, öpeyim. Ha şöyle beyaz. Aferin oğlum. Sen biraz efendisin lan. Sen sakinlemişsin. Babacıma benziyorsun ha. Teşekkürler baba, sağ ol. Niye herkes böyle mutlu mutlu mu mu deyip duruyor baba? Niye olacak oğlum? Bütün aile birleştik. Sonunda bir araya geldik. Onu yap. Bu arada Kaos abimle siyah pitbull Tyson'ı da öpeceğiniz ha. Öpeyim anneciğim. Ne? Ya yeter ama ya, Allah Allah. Kardeşim biz buraya pati öpmeye mi geldik ya? Öpeceksiniz tabi lan. Gelin buraya amcasının aslanları. Herkesin patisini öptünüz, bizimkini öpmeden olmaz değil mi abici? Aynen öyle. Şu patiye birazcık dil değdirin. Ya of ya. Yine mi? Yemin ediyorum bıktım beyaz, yürü ya, yürü öpelim. Özür dilerim dedeciğim. Kan mı var ya senin patinde amcacığım? Herhalde. Delikanlı adamın patisinde kan olur. Kaos amcanı da öp. Ya bu ne ya, ben bayramlaşmaya geldim. Allah Allah, sürekli pati öpüyorum kardeşim ya. Ben polis oldum bir kere, tamam mı? Kaos amcacığım seni özledim ama öpeyim bari. Kaos amcacığım patilerin tertemiz. Biftek yapıyoruz oğlum herhalde. Elimizi yıkadık Allah Allah. Havuza bir bandırıp çıkarttık yani. O niye ya? Sadece bandırıp çıkartmayla bu kadar temiz oluyorsa bunlar patilerine su bile sürmüyorlardır ki daha da kötü. O niye? Ya. Öpeyim dedeciğim. Gel anne seni de öpeyim. Şşt lan seni de öpeyim mi ha? Kafandan ama. Bir tur ister misin? Ya beni rahat bırakın abi ya, Allah Allah. Ailenin küçüğüyüm diye niye beni zorbalıyorsunuz ya? Bırak beni. Oğlum bırakın lan çocuğu. Rahat bırakın vallahi ağzınızı yüzünüzü kırarım ha. Babanızım oğlum ben sizin. Ben kimseden korkmam buradaki. Aha aha. Aha aha. Asıl alayınıza aha aha. Oğlum tamam birkaçınızdan korkuyor olabilirim ama sonuçta yani şu gördüğünüz aileyi ben kurdum ya. Baksanıza kaç tane çocuğum var ya, babacımdan fazla. Mesele sayı değil kalite. Hem ayrıca benim çocuğum daha fazla. Bu arada Beyaz Pitbull Mike nerede? O gelmeyecek mi? Geldim baba. Kusura bakmayın. Birazcık geç kaldım. Yeni evimiz biraz uzakta. Merhabalar. Beni tanımayanınız varsa içinizde, bu ne kadar kalabalık bir Pitbull ailesi.
Ben Mike. Beyaz Pitbullcuk'un en büyük oğluyum. Ejder Dövmeli Mike. Oniyam! Ejder Dövmeli Mike abi. Sonunda geldin ya, sonunda geldin. O kadar davetiye gönderdim, gelmedin gelmedin. Bayramda geldin ha kendi patilerinle. Abiciğim, hoş geldin. Hoş geldin evlat. Gel babanın patisini öp. Yo, öyle bir şey olmayacak ki. Ben kimsenin patisini öpmem. Babam dahil. Ne demek öpmem lan? Ben senin babanım. Ya yürü git baba, bayramlaşmaya geldim, canımı sıkmayın bak. Ben zaten mafyavari bir hayvanım. Biliyorsunuz beni, işim gücüm başımdan aşkın. Bayramlaşıp gideceğim. Bir dakika bir dakika. Öyle gidemezsin babama saygısızlık yapıp. Sen kimsin ki benim babama saygısızlık yapacaksın? Mike, bana bak. Polis polis konuşup canımı sıkma Tyson. Dayak yediğin günlerine çabuk unuttun. Dayak yediğin günlerimi? Onu yap. Abicim, sen abim Mike'dan dayak mı yedin? Yok oğlum ya, ne dayak yemesi. Sallıyor resmen. Sen kim, beni dövmek kim lan? Tyson, bayramlaşmaya geldim, canımı sıkma. Alırım patilerimin altına. Hepinize hayırlı bayramlar. Beni tanımayanlarınız vardır içinizde. Ben de bazılarınızı tanımıyorum ama hepinizle tanıştığıma memnun oldum ailem. Beni arayıp sormayın. Yanıma gelmeyin. Ben bayramdan bayrama sizi göreyim yeter. Vay! Ejder Dövmeli Mike amca. Amca, ben senin çok büyük hayranınım. Babam senin hikayelerini anlattı hep. Ha, anlatmıştır ufaklık. Bu kim, Terminator? Siz durmadan çocuk mu yapıyorsunuz? Şöyle ki abicim, şimdi durmadan çocuk değil de yani çocuk dediğin rızkıyla geldiği için abicim otomatik olarak doğuyor yani. O ne lan? Ne demek otomatik olarak doğuyor oğlum? Yapmazsanız doğmaz. Bayram bayram konuşturmayın beni ya. Of, ne biçim bir ailesiniz kardeşim siz ya. Mike abi, biftek yaptım. Yer miyiz? Bayağı da pişti ha. Ailem lütfen tartışmayalım ya. Bu mutlu günde değil mi? Hazır bir araya gelmişiz. Olur, yerim. Bir biftek için kalabilirim. Mike, hazır şurada arena kurulmuşken bifteği yedikten sonra da bir kapışalım istersen. Yok sağ ol. Kapışmak istemem. Dövdüğüm hayvanları iki kere dövmek gibi bir adetim yoktur. Terminator, ben birazcık ilerideyim, tamam mı? Bifteğimi getirirsin. Hadi eyvallah. Olur abiciğim, getiririm onu ya. Ya bundan ben ne zaman görsem var ya, bayağı bildiğiniz korkuyorum. Altıma işiyorum ya. Oğlum yemin ediyorum abim abim değil sanki bana böyle canavarmış gibi. Babamdan bile bu kadar korkmuyorum babacım, kusura bakma yani, abim senden biraz daha korkunç da. Yo, bakmadım evlat, doğru. Mike biraz psikopat bakıyor. Ya bırakın ya, eşi gücü hava artistin. Geçti köşesine, şuna bak. Tek başına havalı çocuğu oynuyor.
Biz neyiz lan burada? Aileyiz aile. Saygısızın teki. Ben bunu bayram çıkmadan döverim. Ya Tyson abi yapma ya. Allah Allah. Oğlum korsana güzel örnek olsanıza ya. Sürekli kavga sürekli kavga. Bir bayramda tatlı geçirelim ya. Ağzımızın tadıyla geçirelim ya. Ağzımızın tadıyla demişken iki tane biftek hazır. Gelin ailem yiyebilirsiniz. O ne ya? Bu ilginç amcam hiç ilgimi çekmedi. Ben biftek yiyeceğim. O niye ya? Gel lan küçük beyaz yiyelim. Lan oğlum ben küçük değilim. Ben senden büyüğüm, tamam mı? Hey hey hey. En büyük yiyorsa önce benim yemem lazım. Çekilin bakayım. Biftek. Ya bir kere benim yemem lazım ya. Tamam mı? Ailenin en küçüğü benim. Benim proteine ihtiyacım var. Dede bunlar beni döver ya. Senin yanında yiyebilir miyim? Ye evlat ye. Hiç kimse sana bir şey yapamaz. Sen benim torunumsun. Terminatör. Şu uzakta duran artiste söyle de gelsin. Oğlum mu oğlum dinlemem, döverim yani. Aynen babacım, aynen döversin. Onu ya. Mike lan o. Alayımızı süzgeç yapar var ya. Oğlum çok korkunç hayvan ya. Keşke gelmeseydi yani, bayram bayram ama. Onu ya neyse. Videonun sonuna geldik. Vallahi ben ailemle birlikte bayram geçireceğim. O yüzden videoyu burada bitirmemiz lazım. Biftek yiyeceğiz beraber. Sonra belki oyunlar falan oynarız ama bugünlük bu kadar. Şayet devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bayram bölümünün devamı gelsin mi? Mesela yarın da gelebilir. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Yavru Pitbull'un hayatında bayram özel bölümüyle karşınızdaydım. Ve nihayet istediğiniz şey gerçekleşti. Gördüğünüz gibi mutlu bir aile tablosu. Mike'ı saymazsanız Mike biraz kafayı kırmış gibi. Arkadaşlar sonunda bayramda Pitbull ailesini birleştirebildim. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Ben umarım bu videoyu ikinci güne yetiştiririm. Yani videoda bayramın ikinci günü falan dedim ama üçüncü güne de atabilirim. Çünkü malum bayram. Benim de gitmem <laughs> gereken yerler var. Şayet videoyu ikinci günde görüyorsanız muhtemelen iyi yetiştirmişimdir. Ama üçüncü günde görüyorsanız yapacak bir şey yok. Artık cumartesi günü bayram bittikten sonra belki Pitbull'un hayatını görürsünüz. Şayet istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ama en önemlisi bayramda bolca gezmeyi ve sevdiklerinizle vakit geçirmeyi unutmayın. Çünkü hayat kısa, kuşlar uçuyor. Ne alakalı neyse. Pitbull'lar da birbiriyle gördüğünüz gibi böyle yemekleşiyor falan. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Olur tabi oğlum. Olur tabi. Ya işkence yapsalar bize? Şu adamlara baksana. İri yarı adamlar. Askeriler yani. Yıktır. Şu adamın eli... Ne oldu lan? Selamun aleyküm abi. Ben geldim. Biraz bekle abicim. Şunları halledeyim. O ne lan? Bomba mı onlar? Ne yapıyor lan bunlar? Ha? Oğlum onlara bir vursak var ya. Bomba değil galiba lan. Gaz tankı herhalde.
Tamamdır. Faruk abi, Victor abi. Biraz geri çekilir misiniz lütfen? Ateş oğlum senin burada ne işin? Geri mi çekileyim? Tabii çekileyim. Ateş oğlum senin burada ne işin var lan? Sen nasıl girdin buraya Niyamus? Açtı valla. Ateş oğlum. Ne oluyor lan? Sen derinci değil miydin?